Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir P U B G Mobile videosuyla daha beraberiz. Arkadaşlar dün de video atamadım, kusura bakmayın. Dün gece kendi hesabımı Fatih yaparken e, son anda Fatih oldu benim hesapta. Uyuyakalmışım abi. Çekemedim. Son hani Fatih videosunu çekmeyi planlamıştım ama tabii uyuyakaldığım için maalesef çekemedim. Şurayı alsam ben yine yanlış eve aldım abi konuşurken. Yanlış yere alıyorum sürekli. Her seferinde böyle oluyor. Dibimde adam var. İmparator. Bak bu adam aynı ben ya. <clears throat> Abi çatıda mı odada mı anlamadım onu ya. Ya. David dayı niye çaldın ki? Kanka ama bak gitti, son mermiler gitti ya. Hasar abi, kan çıkıyor. Madem damage de vur. Kan çıkıyorsa damage de vur. Rica ediyorum. Görüyorsunuz abi bak hani ağlama falan yok burada. Görüyorsunuz abi kafasına gitti mermiler yani. Gidin bakın abi. Bir eşyalık yine yapacak bir şey yok abi. Alan bu şekilde, biz ne yapsak abi, nereye gidelim biliyor musunuz?
آه اللي.
Aynen öyle. İmparator. Abi onu vurduğuma çok sevindim ya. Çok güzel bir niki vardı. Demir altı. Aga şuralardan bir araç alalım. Oraya büyük ihtimal dolu olacak ya da arabalar alınmış olacak. Ben o yüzden yoldan almaya çalışacağım arabalara. Bakıyorum yola. Yoldan alırsam daha iyi olur ama yolda da araba yok gibi. Sağda solda. Solda buggy var. Tamam, buggy daha iyi olur. Buggy zaten işime gelir. Şu buggy'yi alalım abi. Quarry taraflarına doğru gideceğim. Ee, o taraflar abi benim main oldu gibi diyebilirim yani. Oralarda çok adam olmuyor. Ama yani her eve de girmiyorum abi. Diğer bazı evlerde adam oluyor. Benim girmediğim evlerin diğerinde adam oluyor. Şimdi abi ben şu şekilde ne yapsam biliyor musunuz? Quarry nerede? Şu çok da alanın dibinde kalıyormuş aslında. Oraya gide gide lootlanacağım işte. Bakalım ne yapacağız arkadaşlar. Bu arada söyledim mi bilmiyorum. Sıramız seksen dört şu anda. Görenler bakmıştır. İlk yüzdeyiz şu anda yani. Bakanlar kontrol ettiyse çok iyi olur arkadaşlar.
Şimdi hacı abi güzel bir maç çıkarmamız lazım.
Ah, ahım var yine ıssız kaldım yar yok. Ah.
Yani biraz uzak da olsa geldim abi. Ya şimdi farklı bir rotasyon mu izlesem diyorum. Şimdi, oo, bu tamam alınmamış. Farklı bir rotasyon mu izlesem diyorum. Şu e, şuradaki evlerde abi. Çok sağlam loot var şuradaki evlerde. Oralara mı gitsem diyorum da dolu olur mu? Ondan korkuyorum birazcık diyebilirim. Orayı bir kontrol etmek istiyorum Quarry'den önce. Quarry boş olur muhtemelen Quarry ama bir bakacağız abi. Dolaşacağım Quarry'de. Bu arada arkadaşlar biliyorsunuz internet sorunum vardı. Yayınlarda e, kendi internetimi açıp falan yapıyordum. İnternet bitiyordu. Çok uzun yayın yapamıyorduk. Vallahi abi sanırsam e, düzelteceğiz bunu gibi duruyor. Nasıl düzelteceğiz? Şimdi arkadaşlar bu internet olayından anlayanlara söylemiş olayım. A D S L var, bir de V D S L var. Bizim altyapımız V D S L'i destekliyormuş ama bizim internetimiz A D S L'miş. Buna yaklaşık birkaç ay önce işte bir iki ay önce iyileştirme yapılmış bu internete Giresun bölgesinde. Ben Giresun'da yaşadığım için Giresun bölgesinde e, iyileştirme yapılmış. Bunu otomatik yüklenmemiş. Yani bunu arayıp kendin talep ediyormuşsun. Buraya girilmiş bu arada. Arayıp kendin talep ediyormuş. Ayak sesi bot. Hadi şu botu vuracaklar ha. Çabuk kanki çabuk. Öteki adam vurmasın seni. Bu ne ya? Oğlum böyle adamların başına mı düştüm ben hakikaten? Ha bu evleri diyorum. Bu evler... Ha işaretlediğim bu değilmiş bu arada. Tamam. Buralar dolu mu abi? Ona bir bakalım. Buranın lootu çok iyi çünkü. Girilmiş mi? Burası da değildi bu arada. Bura değildi. Ha bunlar da iyiymiş. Bura değil abi ya, dur. Hangi taraftaydık? Ha burada tam tam karşıda kalıyor. Burada çok güzel adam. Kapısı açık mı? Hacı şunların lootu çok iyi ya. Bayağı güzel loot çıkıyor buradan. Burayı abi main yapabilirsiniz bu arada. Şu an boşsa abi genelde hep boş oluyordur bence. Ama dolu mu değil mi bilmiyoruz işte. İçeriği gözetlediğime göre boş gibi duruyor. Abi burada loot'u çok iyi. Biliyorsunuz bu evlerin loot'u genelde hep iyi oluyor. Genelde değil hep iyi oluyor. Çünkü mod evi. Normal. Elinizde abi kılıç bulduğunuzda hep kılıçla gezin. Sıkıntı çıkmasın size. İki tane alalım şimdi. Bak abi burada hep güzel güzel şeyler çıkıyor. Sağlık lootunuz eksikse buradan kesinlikle tamamlanır. Bak şu karşıya girilmiş mesela. Bot mu girdi oraya bilmiyorum ama karşıya girilmiş. Belki de daha yeni girildi. Adam geldi belki de şu an. Bu evlerden çok para çıkıyor.
Para çıkması da bizim fazlasıyla işimize geliyor. elli yedi para var bak. Mesela bunu yüze tamamlasam ben şu an gider tankımı fişeğimi alırım abi. Anladınız mı? O yüzden abi para toplayın yani. Para toplamanız çok önemli. Bak bol bol para. yetmiş beş oldu abi. Ben bunu yüzleyip sanırım alacağım ya. Mod evlerine girin abi. Para toplayın. Başlık çıktı abi. Mod evlerinden mükemmel fiş, mükemmel yeni fişek taktiği. Daha var mı? Şu arkadakilere de gideyim ya. Bırakmıştık ya. Hop. Bu olmasaydı daha iyi olurdu. O az önceki yerde market de vardı. Orada fişeği alırız. Hem abi bak vakit geçiyor. Kişi sayısı azalıyor. Alan dışı oynamış oluyorsun. Loot yapıyorsun. Bak sadece buradan çıkardım bu paraları. Bu mod evlerinde bu, bu bot taklidi bu arada. Taklit değilmiş. Kendi botmuş. Arta kalan parayla da bir scope alalım. Şurada da market vardı sanırım aynen. Ama neyse oraya gidelim ya. Burada belki adam çıkar. Şuraya abi smokelayacağız şimdi. Bir tane de enerji çakacağım. Şu parayı da alalım. Arta kalan parayla scope alacağız. on para. dört x alırız bir tane. Silah tabi olmuyor da. Neyse sıkıntı yok. Silahtan yana. Silah halledilecek şey. Fişeğimizi aldık abi. Ondan sonra markette niye dört x yok? Neyse anlamadım bunu. Yapacak bir şey yok abi bak. Ama diğer markette var bence on paraya o. Hemen abi gidelim. Vakit geçmiş oluyor, çaktırma. Bak gelmiş birisi. Gelmemiş bu arada buraya da. Bas abi devam. Abi bu maç güzel bir puan alırsak bak tankımız da var. Tank Allah. P U B G yeni güncelleme için teşekkür ederim. Arabayı düzeltiyorsun falan ama canın da gitmese iyi olurdu. Abi bu P U B G o arabadan buhar çıkıyor oğlum. Bu kendi kendine vuruyor bak. Tokat arama. Dayak arama. Kasıyor şimdi dayı bak. Adamlar bize oynar. Arabanın buharını görür adam oynar bize işte. Bu sıkıntı. Adam var dayım. Dayı kaç. Zamanında sıkacaktım ya, yetişemedik ona. Şimdi fişeği de çöp etmeyelim.
Güzel bir eve girip abi şu fişeği atalım adam gibi. İnşallah sıkıntı olmadan, bir sıkıntı çıkmadan tankım gelecek. Ya Scar abi kompansatör falan yok. Bir de Scar yani. Scar seken bir silah. Güzel ama seken bir silah. M dört olsa daha iyi olurdu onun yerine. Kapçuk gaz haydi fişeğimi sal bana da bileyim gideyim. Oğlum biri pusar musar şimdi tankı alıp gider birden ama. Neredesin tank? Ha, oraya doğru düşün. Kapçuk gazı gene uçma, uçma kapçuğum da var. Şimdi agalar aldık tankı da. Seri gene gitmemiz lazım. Yani o internet şeyinde bahsediyordum da arkadaşlar, internet işte yayınlar hani artık iyi olabilecek gibi durumda ama şu anda daha değil. Yani bir ay falan var, on beş yirmi gün daha var abi onun. Bu on beş tatilden sonra iyileştirme yapacağız çünkü iki ile on beş gün arasında gelir dediler. Ee, tamam gelsin sıkıntı yok diyeceksiniz. Ben de aynı öyle dedim. Ama bu iki ile on beş gün arasında evin internet kesili olacak. O yüzden hani ne zaman geleceği belli olmadığı için biz de on beş tatilden sonra yaparız diye düşündük. E o zaman çünkü ben de evde olmuyorum hafta içleri, okulda oluyorum biliyorsunuz. Ha bak şimdi yat aşağı burada. Ha burada yat aşağı. Tamam bu kadar basit abi, yat aşağı haydi. O kapçı gazı alan geliyor haydi. Abi tankın varsa alandan on saniye önce çık. Abi kocaman alan dışından geldi, canı çok az ha. Sargı basa gene geldiyse bilemem. Lastiği patlak bu arada bunun. Değil, niye o kadar yavaş gidiyor? Hızlı gidiyormuş. Bunun peşi sıra gideyim ben ama mikrofonum olsaydı ban yemeseydim konuşurduk, milletle anlaşırdık. Bağır mı ben de sağa vurmayayım derdim. Yat aşağı. Emicem'in oğlu git daha, Emicem'in oğlu. Açtım yine. Dayı kılıç şimdi tankın içinden geçiyorum, onu bilmediğim için uzaklaşacağım. Mal öleceksin. Şimdi hacı abi sen bizi tanıyorsan kusura bakma. Mal falan dedim de. <laughs> Dayı yanlış anlama tanıyorsan. Ama yani yanında da durma kanka, adamlar inip vurur seni böyle çat diye, bilgin olsun. Boşuna kendini feda etme.
En azından arabada kalma, yanda yat yani, tankın yanında, tamam mı? Kapçuk gaz. Dur la, bunda belki M dört bir şey vardır. Kime bu uşak? Burak. Şu az ittireyim seni ben hacı. La sıkışma da aman. Az gene ittireyim de tankı cover yapacağım. Kaybolaydı. Hoca bunu lootlamam lazım ya. M dördü M dördü vardır şimdi bu şu an. Ananı ya. Bunu biliyordum ya. Bunu biliyordum. O yüzden kılıç aldım. Ve süre bastım. Allah'ım ya Rabbim ya. yedi puan aldım abi. Ya yine aynı adam öldüm ya. Pusunun kralını yapıyor adam ya. Çok iyi. Ve mermileri çok değişik sıkıyor bu ya. Hiç inmeyecektim orada. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. yedi puan aldık. Çok düşük puan aldık. İlk sona giremedik maalesef. yetmiş sekize yükseldik abi. seksen dörtten yetmiş sekize geldik. Çok iyi bir şekilde. Ee, bakalım bugün oynayacağım ben biraz. beş bin üç yüz kırk yetmiş sekiz pardon. beş bin üç yüz yirmi sekiz arkadaşlar puanım. İstek atabilirsiniz mesajda. beş yüz yetmiş bir dokuz yüz yirmi bir kırk üç kırk altı mesajlı yollayın arkadaşlar isteğinizi, bilginiz olsun. Mesaj yollamazsanız kabul etmeyebilirim. Bir de popülerlik yollarsanız arkadaşlar gün içinde daha var. Hani siz bu videoyu attığında daha var yani süre. Popülerlik atarsanız çok sevinirim. Ee, beş yüz yetmiş bir dokuz yüz yirmi bir kırk üç kırk altı bu adamı geçelim. Bak şu adamı çok sinir oldum ben. Şeytan dayıma. Herifin bir tipi var. Çok güzel tipi var adamın yani. iki bin on üçten kalma bir fotoğraf herhalde. Ee, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Klanımıza gelmek isteyen arkadaşlar da S L tagı koyarak gelebilirler sevgili arkadaşlar diyorum. S L tagı koymayan arkadaşlar da birkaç gün içinde hemen S L yapsınlar arkadaşlar. Bu hafta kesinlikle yapsınlar. Bilginiz olsun. Abone olup like atmayı unutmayın. Yorumlarda bekliyorum. TikTok'ta her gün canlı yayındayız arkadaşlar. Her gün saat e, üç buçuk dört, dört buçuk civarlarında canlı yayını başlatıyoruz ve devam ediyoruz arkadaşlar. TikTok adımız Luppo P U B G. Bakın önemli arkadaşlar. Gelin yani. Luppo P U B G. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.